Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda Huawei'nin yeni cep telefonu Huawei Nova 9 modelini inceliyoruz. Hatırlarsanız kısa bir süre önce Avusturya'nın başkenti Viyana şehrinden bu ürünü sizlere göstermiştim. Bu videoda ise detaylı bir şekilde cihazı inceleyeceğiz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Her zaman olduğu gibi kutu içiyle başlamak istiyorum. Kutunun içerisinden cep telefonumuzun kendisi, kaliteli ve sağlam bir şeffaf kılıf, 66 wattlık hızlı şarj adaptörü ve şarj kablosu çıkıyor. İlk bir aparatla maalesef karşılaşmıyoruz. Yani aparattan kastım nedir? Kulaklık. Artık alıştığımız şekilde hiçbir cep telefonu kutusundan kulaklık kolay kolay çıkmıyor. Bu cihazın kutusunda da kulaklığı maalesef göremedik. Tasarıma devam edecek olursak cihazın ön tarafında 6.57 inç büyüklüğünde bir ekran karşımıza çıkıyor ve ekranımız delikli çentikli bir ön kamera yapısına sahip. Bu ne anlama gelecek? Yeni nesil cihazlarda görmüş olduğumuz tasarım yapısı Huawei Nova 9 modelinde de karşımıza çıktı ve kameranın etrafına baktığımız zaman neyi görüyoruz? Ekran koruyucu detayını. Cihaz fabrikadan çıktığı gibi ekran koruyucu uygulanmış şekilde gelecek. Sağ tarafa devam ettiğimiz zaman güç ve ses butonları yer alırken sol tarafta herhangi bir buton bu bölüme konumlandırılmamış. Aşağı inecek olursak en sola baktığımız zaman neyi göreceğiz? Sim kart yuvasını. Cihaz çift sim desteğini bünyesinde bulunduruyor. Hemen yan tarafında Type-C portumuza, hemen yan tarafında yine hoparlör deliği karşımıza çıktı. Bu detaylara zaten ilerleyen bölümlerde beraber değinmiş olacağız. Cihazın arkasına doğru geçtiğimiz zaman burada dikkatleri ne çekecek? Cihazın kamera tasarımı. Evet, burada gerçekten şık görünen bir kamera tasarımıyla karşılaştık. Ana kameramız hemen üst tarafa konumlandırılmış. Yardımcı kameraları ise alt tarafta bir araya toplanmış şekilde duruyor. Ana kameranın etrafında ise beyaz bir çerçeve uygulanmış. Bu sayede daha şık göründüğünü söyleyebilirim. Zaten arka plandaki rengimiz oldukça güzel. Burada mavi rengiyle karşılaşıyoruz. Notlarımdan kontrol ettim. Cihazın rengi yıldızı mavi olarak geçiyor. Ben bu rengine bayıldım. Yani cihazın farklı renkleri de var ama satın alacak olsam kesinlikle bu rengi tercih ederdim. Çünkü ışık vurduğu zaman kendisi oldukça güzel görünüyor. Son olarak cihaz 175 gramlık bir ağırlığa sahip. Yani baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Genel olarak şık görünen bir cihazla burada karşılaştık ve tasarımsal yapımız genel olarak bu şekilde. Peki şimdi ne yapalım? Cihazın ekran özelliklerine yakından bakalım. Huawei Nova 9 6.57 inç büyüklüğünde bir ekranla beraber karşımıza çıkıyor ve ekran çözünürlüğümüz 2340'a 1080, OLED bir panel kullanılmış, 10 bit renk desteği var. HDR10'a sahip, Delta E doğruluğu 1'in altında ve DCI-P3 renk gamutunu da destekliyor. Dikkat çekici bir ekrana sahip olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Zaten kenarlardan baktığımız zaman kavisli olmasıyla beraber de tam ekran deneyimini bizlere sunabilen bir ekran olmuş. Cihazın ekranı ek olarak 120 Hz ekran tazeleme hızına sahip. İsterseniz ayarlar bölümü üzerinden dinamik olarak bu bölümü özelleştirebiliyorsunuz. Ben genel kullanımlarımda direkt 120 Hz'de bir kullanım yaptım. Normal deneyiminiz çok daha akıcı hale gelecektir ve 60 Hz'de kesinlikle geri dönüş sağlamayacaksınızdır. Oyunlarda da bu akıcılığı rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bunun dışında ekran 300 Hz dokunmatik örnekleme gibi desteğe de sahip ki yeni nesil cihazlarda görmeyi istediğimiz özelliklerden bir tanesi oluyor kendisi. Piksel yoğunluğumuz da 392 ppi. Özelliklerin dışında deneyime gelecek olursak ekran deneyimlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ekranımız bence renk seviyesi, parlaklık seviyesi, renk tonlarımız oldukça güzel. Yani ana menüde bile gezerken bu renklerden gayet memnun kalabiliyorsunuz. YouTube'da bir şeyler izlerken de sizlere keyifli dakikalar yaşatabilen bir ekran olmuş. Enes, bu cihaz Google servislerini desteklemiyor. Sen bu cihazı YouTube'u nasıl kurdun? Şöyle App Gallery'e tıklıyorsunuz. Buraya YouTube yazıyorsunuz. Daha sonrası orada önerilenler kısmında YouTube Advanced uygulaması karşınıza çıkıyor. Bunu APK olarak yükledikten sonra cihaza YouTube yüklemiş oluyorsunuz. Şöyle hemen size de göstereyim. Anlık olarak mesela YouTube'dayım. YouTube'a tıkladığım zaman istediğim videoda kolay bir şekilde açabiliyorum. APK yoluyla Google servislerinin bazılarına erişebiliyorsunuz. Google servislerinden mesela bazıları, yani Google'da olan şeyler, Netflix, Spotify gibi uygulamaları APK yoluyla cihazın içerisine kurabilirsiniz. Netflix konusuna gelecek olursak cihaz L3 kodeğiyle beraber karşımıza çıkıyor. Maalesef L1 desteğini bünyesinde bulundurmuyor. Nedir bu kodek? Yani L3 kodeğiyle beraber SD görüntüler elde edebiliyorsunuz. Netflix'te bir şeyler izlerken 480p çözünürlükte video ortaya çıkıyor. L1 kodeğine sahip olsaydı Full HD çözünürlükte videolar elde edebiliyorsunuz. Sıra geldi güç tarafına, işlemci tarafına. Huawei Nova 9 gücünü Snapdragon 778G model işlemciden alıyor. 6 nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci 8 çekirdekli bir yapıya sahip. İşlemcinin Geekbench ve Antutu skorlarını sizler şu an ekranda görüyor olacaksınız. Farklı cihazlarla kıyaslamalarınızı yapabilirsiniz. Bu basmış olduğumuz işlemci 4G bir işlemci, 5G değil. Bunu da paylaşmak istiyorum. Genel kullanımımda herhangi bir kasma, donma, takılma sorunuyla kesinlikle karşılaşmadım. Oldukça akıcı bir deneyimi bu işlemci bizlere sunabiliyor ki bu işlemciye 8 GB RAM ve 128 GB'lık depolama alanı eşlik ediyor. SD kart desteğimiz cihazda bulunmuyor. Şimdi isterseniz beraber oyun testini yerine getirelim. Burada oyun olarak PUBG Mobile tercih ettik. Çünkü fazlasıyla oynanan popüler bir oyun kendisi. Oyun testinde hangi detayları göreceksiniz? Ürünün grafik ayarlarını, oyuna girmeden önceki ısısını ve oyuna girdikten sonra, yani oyunda işimiz bittikten sonraki ısısını görüyor olacaksınız. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan oyun testimize geçelim.
Geldik benim Nova 9'da en sevdiğim özelliklerden bir tanesi olan kamera tarafına ve ilk olarak arka kameralarla başlamak istiyorum. Cihazın arka tarafına baktığımız zaman bizleri 4 farklı bir kamera karşılıyor. Ana kameramız dediğimiz gibi diğer cihazlardan ayrılmış ve üst tarafa Konumlandırılmış 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.9 diyafram açıklığına sahip olan bir ana kamera burada karşımıza çıkıyor. Bu ana kamera eşlik eden bir diğer kameramız da 8 megapiksel çözünürlüğünde ve ultra geniş açı kamerası özelliğine sahip. Diğer iki kameramız 2 megapiksel çözünürlüğünde, biri derinlik algılayıcı, biri de makro kamera. Cihazın ön kamerasına bakacak olursak 32 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera buraya konumlandırılmış. Cihazın hem arka hem de ön kamerasıyla beraber de 4K 30 FPS video kaydı elde edebiliyorsunuz. Genel olarak baktığımız zaman başarılı bir kamera dizilimine sahip olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Gece çıktım, fotoğraflar çektim, gündüz fotoğraflar çektim ve genel olarak fotoğraf deneyimlerimden oldukça memnun kaldım. Sosyal medyada paylaşmak için ya da genel olarak kullanmak için gerçekten güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Şimdi beraber isterseniz söz daha fazla uzatmadan çekmiş olduğum fotoğraf ve videolara yakından bakalım.
Sizlerle beraber Huawei Nova 9'un vlog modunu test ediyoruz. Şu an resim içinde resim modundayım ek olarak. Şöyle hem arka kamerayı hem de ön kamerayı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere YouTuber'lar çok fazla artmaya başladı son zamanlarda. YouTuber'lar için işlevsel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. İki farklı kamera kullanmalarına gerek kalmayacak. Mesela scooter'la geldim ben buraya kadar. Hem kendimi ön kameradan kaydediyorum hem de arka kamerayla beraber çevremi kayıt altına alabiliyorum. Bu da yine YouTuber'ların dediğim gibi aktif şekilde kullandığı özelliklerden bir tanesi. Kameralardan sonra sıra geldi hoparlör tarafına. Cihazda mono bir hoparlör konumlandırılmış. Hemen alt tarafta bunu görebiliyoruz. Ses yüksekliği konusuna baktığımız zaman bence biraz daha iyi olabilirdi. Ancak netlik konusunda oldukça başarılı. Sizler daha ağırlıklı basları az da olsa hissedebiliyorsunuz. Şimdi beraber gerçekleştirmiş olduğumuz hoparlör testine de yakından bakalım. Bataryaya devam edecek olursak Huawei Nova 9 4300 mAh büyüklüğünde bir bataryaya sahip. Bu batarya 66 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Adaptörümüz de cihazın kutusundan çıkıyor. İlk bir şekilde para verip satın almanız gerekmeyecektir. Ve bunun dışında şöyle bir detayımız daha var. 18 dakikada %60, 38 dakikada da %100'e ulaşabiliyor Huawei Nova 9 modeli. Oldukça hızlı bir şekilde şarj olduğunu söyleyebilirim. Bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor ancak yapacağınız ufak ayarlarla beraber bence daha rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Nedir bu ufak ayarlar? Mesela 120 Hz'i her an kullanmayın. Dinamik modda kullanın. Gerekli olduğu zamanlarda 120 Hz'e geçsin ve akıcı deneyimi elde edebilin. Bence bu önemli detaylardan bir tanesi olacak pil optimizasyonu konusunda. Yazılıma gelelim. Cihazda HarmonyOS var mı? Maalesef yok. MIUI 12 ile burada karşılaşıyoruz. Aslında baktığımız zaman genel olarak aynı deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz arayüz açısından. Evet, Device Plus gibi özellikleri de yine kullanabiliyorsunuz. Cep telefonunuzun ekranı işte MatePad'e ya da notebook'unuza aktarabiliyorsunuz ama içerisinde HarmonyOS işletim sistemi bulunmuyor. Çin'deki versiyonlar HarmonyOS ile çalışıyor. Bunu paylaşmak istiyorum. Türkiye'de HarmonyOS'i bu cihaza ne zaman kavuşacak? Net bir bilgi yok. Huawei Türkiye Ürün Müdürü Mustafa Can Akbaş'la yapmış olduğum röportaj videosuna şuradaki kartlardan da ulaşabilirsiniz. Kendisinde bu konu hakkında bir sorum olmuştu. Buradan gelip röportaj videomuzu dediğim gibi izleyebilirsiniz. Peki cihazın fiyatı nedir? Şöyle söyleyeceğim. Türkiye'de cihazın fiyatı şu an için belli değil. Kasım ayı içerisinde ortaya çıkması bekleniyor. Ancak Avrupa fiyatına baktığımız zaman 499 Euro'luk bir fiyat etiketiyle burada karşılaşıyoruz. Kafadan 10'la çarptığımız zaman ne yapıyor? 5000 lira yapıyor. Aslında Euro şu an 11 liranın üzerinde ama ben düz bir rakam olsun diye 5000 lira diyorum. Vergiler gelecek, Euro kuru tam anlamıyla oturduğu zaman 5000 liranın üzerine rahat bir şekilde çıkabileceğini göreceğiz. Yani 5000 liranın altında bu cihazı kesinlikle beklememeniz gerekiyor. Bunu da paylaşmak istiyorum. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken genel değerlendirme kısmıyla alakalı şunu söyleyebilirim. Cihaz gerçekten çok güzel. Ekran, kamera gibi konularda Huawei kafa yormuş ama Google servisleri bazı kişiler için işleri değiştirebilir. Burada şöyle bir durum da var. App Gallery'de fazlasıyla uygulama desteği bulunuyor.
Ancak YouTube, Netflix gibi uygulamalar maalesef APK olarak cihazı indirmeniz gerekecek. APK konusunda benim için herhangi bir problem yok, ben APK kurabilirim diyorsanız Huawei Nova 9'u gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz diyebilirim. Sizler Huawei Nova 9'u nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.